Vay anam, o ne?
İyi geceler Berat kardeş.
İyi geceler.
Acıkmışsındır diye düşündük.
Öyle vallahi.
Sen ekmeğini yerken biz de şunu kurcalayalım azıcık.
Dur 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 dur. Olmaz. Bana verilen talimatlara göre on ikiden sonra kimse kullanamaz bu aleti.
Tüh be. Bari yarım ekmeklik izin verseydin.
He, üstüne de iki gofretlik teşekkür ederdik.
Rüşvet ha? Çok ayıp arkadaşlar. Ben rüşvet yemem.
Yok, bu rüşvet değil ki. Peynir ekmekle gofret.
Ha, o zaman başka. Yanlış anladım ben.
Gel öğreteyim emmoğlu. Önce işlemciyi açıyorsun.
Ne bakıyorsunuz bayat balık gibi öyle? He? Sevgililerinizi mi düşünüyorsunuz?
Yo, bilgisayarı düşünüyorduk.
Bir an önce yarın olsa da kullanabilsek.
Yeni heves işte. Ne zamandır istiyorduk, eve geldi, dokunamadık bile.
Asiye.
Olmaz. Kural kuraldır. Yarın açarsınız. Bak üzmeyin beni ha.
Haklısın. Zaten bu şiirsiz dünyanın karanlık zindanlarında hangi sevinci tam yaşayabildik ki?
Mutluluk biz zavallı gençlerin burnuna bir parça peynir gibi uzatılıp çekildi hep.
Şu anda beni bekleyen aşklar. Ee, beni bekliyorlar. Bilgisayar orada. Aa, ben burada. Ne fena.
Bak yapmayın, üzülüyorum dedim.
Üzülme Asiye. Bu bizim kaderimiz. Kurallar bize karşı. İnsanlar bize karşı. Hayat bize karşı. Sana sevdanın yolları, bize kurşunlar.
Bayramlık ayakkabılarına kavuşamayan boynu bükük çocuklar misali. Umudunu gelecek bayramlara erteleyen bedbaht bir nesiliz biz.
Katılıyorum. Öyleyiz biz. Biz, biz şeyiz yani.
Bedbaht bir nesil.
Evet evet öyleyiz ondanız.
Boşuna ağlama Rüya. Asiye bizim için kuralları delemez. O odaya girmek yasak. Asiye bizi gizlice o odaya sokacak değil ya. Bunu ondan isteyemeyiz.
Ya doğru. Kuralları deleme. Hiç boşuna beni de kendinizi de üzmeyin bak diyeyim ha. Şşş. Bunlar uyumuş. Ben bakayım Berat da uyudu mu?
Ne olur?
Hey Berat, ne yapıyorsun sen?
Rüşvet yiyorum. Aman ekmek yiyorum Asiye.
Bak sen, gördün mü Asiye? Kurallar delinmiş bile.
Biz bir şey delmedik. Güvedir belki de galiba.
Sen emanete böyle mi sahip çıkarsın Berat?
Canım şöyle bir bakıyordu çocuklar. Sizin ne işiniz var burada bakayım?
He, güzel soru.
Ha.
Ee, çamura yat Asiye. Ee,
Ya tamam.
Ayten bu senin konun.
Bu yaptığınızın hesabını vereceksiniz. Siz bizi aptal mı sandınız yoksa ha?
Hatırlamıyorum. Ee, ne sandıktı acayip Recep?
Kuralı biz demesek siz delecektiniz. Gözümün içine bak. Ben aptal mıyım peki?
Hmm, aa, evet.
Bana aptal dedin.
Sormasan söylemezdim.
Lafını geri al.
Kusura bakma, iade kabul etmiyoruz. Derhal bu odayı terk edin.
Siz de terk edin o zaman.
İyi geceler.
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 İyi geceler. İyi geceler. Buyur bakalım Berat Bey. Kızlarla oğlanları birbirine soktun. Çık şimdi bakalım işin içinden çıkabilirsen.
Canım ben mi soktum? Kızları peşine takıp getiren sensin.
Bak bağırma bak. Benim tepem tasını attırma bak.
Sen bağırıyorsun. Zeytinyağı, dur be, zeytinyağı gibi üste çıkma. Hem suçlu hem kuşlu.
Vay vay. Yavuz hırsız ev sahibini bastırıyor.
Kedi sahibine güler, döner döner suçunu örter.
Tencere dibin kara, seninki benden kara.
Hoca verir talkını, kendi yutar salkını. He, he.
Damlaya damlaya göl olur. Hı.
Ne alakası var şimdi?
Ha, Arif olan anlar. De.